Arkadaşlar ben video çekmiş çekiyordum. En az on beş saniye çekiliyormuş. Sonra şey yapıp yine çekiliyormuş. Ben bilmiyorum bunu.
Contact with enemy.
Yarın yine hatırlatırım.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Java yükleme şeyini ah ama ya.
Enemy contact. Enemy down.
Size bazı tuşların ne işe yaradığını da göstereceğim arkadaşlar.
Target's in sight. Enemy contact. Tango down. Contact with enemy. Need backup.
Bıçak, güzel bıçak varsa bıçakla oynayacağım.
Target's in sight.
Bu video bittikten sonra abimin kanalına bakıp sizden arkadaşlar lütfen abimin kanalına da
Enemy contact. Need backup. Enemy contact. Target's in sight. Target down. Contact with enemy.
abone olun, like atın.
Headshot. Contact with enemy.
Arkadaşlar
Tango down.
Şimdi bakacağım yani.
Enemy contact. Target's in sight. Target down.
yarın bir de bir tane ıı,
Enemy contact. Back up. Target's in sight.
neydi onun adı?
Killer drone on standby.
Dark Riddle
Changing mag. Need backup.
oynayacağım. Ama iki, iki değil.
Ararsın olmadı onu Yok.
Contact with enemy. Care package on standby.
Öldüreyim seni. Bir çalmış gibi oldu ama.
Target's in sight. Hunter killer drone deployed. I'm hurt. Enemy contact.
M dört demiş.
Friendly hunter killer drone deployed.
Oo, Grand Theft Launcher.
Hı.
G T A beş giriyor mu ki?
Hostile sentry gun in your A O. Target's in sight.
O. Hop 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 hoppa. Oo.
Bring it up, squad.
Nereden vurdu?
Nereden yükleyeceğim?
Arkadan o silahla.
Back up.
O o silah ne?
Target's in sight.
Pençe silahı mı?
Target down. Contact with enemy. I'm hurt.
O silahın ne kadar güçlü olduğunu biliyorum.
Enemy contact. Tango down.
Ben bu videoyu on beş Eylül'de çekiyorum ama siz yarın sabah izleyeceksiniz.
Contact. Contact with enemy.
O yüzden bugün bu Java yükleyeceğim diyorum. Çünkü zaten akşam oldu. Saat kaçmış?
Bazen hatalı modlar olabiliyor.
Oho, on altı.
Başka siteden indir.
Ney? Neydi?
Sana diyorum.
Neyse. Arkadaşlar. Ya da bugün
Peki F on birden alsana F on bir.
bugün göstereceğim sizin size Java nasıl yüklenildiğini telefona.
Ben göremiyorum. Heh, dur dur.
Lütfen biraz like atmayı unutmayın.
Oğlum bu ne?
Um, yok silmedi.
Afganca alayım mı?
Arkadaşlar şimdi ben de var, onun adına bakacağım.
<laughs>
Buraya durdurun siz burada.
Lan Türkçe yok. Heh.
Arkadaşlar siz burada şeyle bakabilirsiniz. Videoyu durdurup. Burada Launcher diye bir tane şey çıkacak. Bu arkadaşlar. Dur, bu değil. Benim gösterdiğim. Heh. O zaman bu nasıl yüklenebilir?
Evet, Türkçe almaya çalışıyorum.
Neyse arkadaşlar. Siz o burada şey yapabilirsiniz. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Daha bunun mod yükleme şeyleri de var.
Çok oyuncu
Arkadaşlar. Bakın. Mesela Rainbow eşya,
Geliyor.
asa,
<laughs>
sonra böyle bir sürü bir sürü modlar var. Mesela bu mod. Sonra şurada galiba mini games'ler var. Arkadaşlar bugün bu kadar da. Durun. Ben arkadaşlar abimin hesabındayım şu an.
S P'sini ver. O da senin F P S'ini yükseltecek oyundaki.
Size şöyle söyleyeyim. I I X M R Q abimin hesabına.
Attım.
Abime de şey olursanız, abone olursanız mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay. Ve abone olmayı unutmayın.
Zaman aşımı olur anda.
Görüşürüz.